Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte T L S Contact'ta İngiltere vize başvurusu nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir ve bu konuda bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. T L S Contact'ın resmi internet sitesi bu konuda sizlere yardımcı olacaklardır. İngiltere vize başvurusu yapmak istiyorsanız bakın burada sıkça sorulan sorular bölümü var. Zaten buradan detaylı bilgi alabilir. T L S Contact hem İsviçre hem İngiltere için hizmet veriyor. İngiltere vize başvurusu yapmak için resmi internet sitesine öncelikle hesap açmanız gerekiyor. Tüm hesap bilgilerinizin doğru olması gerekiyor. Tüm hesap bilgileriniz doğruysa giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra T L S Contact'ta e, burada öncelikle randevunuzu oluşturuyorsunuz. Randevunuzu oluşturduktan sonra belgenizi yüklüyorsunuz. Ardından randevunuzun ve gerekli belgeleri topladıktan sonra vize başvuru merkezine gidip İngiltere vize başvurusunu bu merkezler aracılığıyla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.